Hatırlıyorum o günleri Beşiktaş maçı öncesi bir Galatasaraylı olarak ve orada kombine bileti olan birisi olarak arkadaşlarla bayağı bir tartıştık. Maça gidelim mi gitmeyelim mi? Çünkü ilk başta maç seyircili oynanacaktı. Sonra seyircisi de çevrildi. Başkan Mustafa Cengiz çok kızdı. Seyircisiz oynanacaksa iptal edilsin'e getirdi. Maç yapıldı, çok tatsız tuzsuz bir maçtı ve e, neyse hiçbir şekilde eski derbilere vesairelere benzeyen bir şey değildi. Ardından yine e, olayın, maçların seyircisiz bir şekilde devam edeceği yolunda Futbol Federasyonu açıklaması geldi. Ve son anda olay iptal edildi. Maçlar dünyanın birçok yerinde olduğu gibi iptal edildi, ertelendi. Ve önce Fenerbahçe-Beko'nun basketbol tabi ayrı bir branş ama hepsi aynı kabın içerisinde. Sözde federasyonlar özel ama hepsi Ankara'dan gelecek talimatlara göre kararlar alıyorlar. Önce Fenerbahçe-Beko basketbol takımından bir takım kötü haberler geldi. Ardından Galatasaray'dan Önce Abdülrahim Albayrak ve eşinin ardından dün akşam da Fatih Terim'in pozitif testlerinin pozitif çıktığı haberi geldi. Fatih Terim'le birlikte yardımcılarının ve e, hatta bazı gazetecilerin de pozitif olduğu yolunda spekülasyonlar yapıldı. Kimisi yalanlandı, kimisi askıda kaldı.